Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için hazırladığım domates sosunun tarifini veriyorum. Kışın çok amaçlı olarak kullanabileceğiniz nefis bir sos tarifi oldu. Köfteye, çorbaya, makarnaya, isterseniz melemen olarak da kullanabilirsiniz. Tarifim için 15 kilograma yakın Çanakkale domatesi kullanıyorum. İlk olarak domateslerin alt kısmına bıçakla bu şekilde artılar atıyorum ve leğenimin içerisine alıyorum. Domateslerin hepsini leğenimin içerisine aldıktan sonra üzerine kaynar su ekleyeceğim. Bu sayede domateslerin kabukları incecik ve çok hızlı bir şekilde soyulacak. Domateslerin hepsini leğenimin içerisine aldıktan sonra üzerine kaynar su ilave ediyorum. Kaynar su içerisinde beklemiş olan domateslerin kabukları gördüğünüz gibi incecik bir şekilde soyuluyor. Kış için böyle çokça domatesten melemen sos hazırlayacaksanız mutlaka kaynar su içerisinde bekletin. Hem çok hızlı soyulur hem de kabuğu incecik bir şekilde soyulacaktır. Domateslerin kabuğunu soyduktan sonra yeşil kısmını da bıçakla bu şekilde temizliyorum. Ben kış için bu domates sosunu bolca yapıyorum. Kışın hem domates çorbası yapıyorum, hem istediğim yemekte sos olarak kullanıyorum, hem de melemenim yetmediği zaman melemen olarak da bu sosu kullanıyorum. Kış ayında satılan domateslerin çok da lezzeti olmuyor. Mutlaka kış için sizlerin de bu sosu bol bol yapıp hazırlamanızı tavsiye ederim. Domateslerin hepsinin kabuğunu soyduktan sonra robotumun içerisine bu şekilde iri iri doğruyorum. Daha sonra püre kıvamına getireceğim. Dilerseniz domatesleri iri iri doğradıktan sonra tencerede pişirip blenderla da püre kıvamına getirebilirsiniz. Ama ben söylediğim gibi melemen olarak da bu sosu kullandığım için çok fazla ezilmesini istemiyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlar benim için yorum kısmına bir emoji olabilir, çiçek böcek olabilir bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tariflerim hakkında düşüncelerinizi de yorum kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Domateslerimin hepsini püre kıvamına getirdikten sonra borcam kabın içerisinde biriktiriyorum.
Domateslerimi hazırladım. Şimdi ocağıma büyükçe bir tenceremi aldım. Hazırlamış olduğum domates pürelerini tenceremin içerisine alıyorum. Kesinlikle içerisine yağ ya da başka bir şey ilave etmiyorum. Sosumu sadece tuz ve domatesten hazırlayacağım. Gerçekten çok hızlı, pratik bir şekilde hazırlanan bir sos. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım. Sosum istediğim kıvama gelinceye kadar kaynatacağım. Sosumuzu hazırlarken domatesin tencerenin altına çökmesi gerekiyor. Suyunun da yüzeyinde kalması gerekiyor. O kıvama geldiği zaman sosumuz hazır oldu demektir. Sosumu şimdi kontrol ediyorum ve karıştırıyorum. Artık kaynamaya başladı. Ben Çanakkale domatesinin daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için sosumu Çanakkale domatesinden hazırlıyorum. Bu sebeple sosum sulu sulu oluyor. Ama dilerseniz sizler yumurta domatesten de bu sosu hazırlayabilirsiniz. Şimdi sosumun içerisine 1,5 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuzunu kontrol ederek ekleyebilirsiniz. Tuzumu da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Kapağını kapatarak biraz daha kaynatacağım. Şimdi sosumu tekrar kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi artık suyu yüzeyine çıkmış, domatesler de tencerenin altına inmiş. Sosumuz artık hazır. Süre tutmadım ama 50 dakikaya yakın sosumu kaynattım. Şimdi ocağımın altını kısığa alarak sosumu kavanozlara doldurmaya başlayacağım. Sosunuz hazır olduktan sonra hiç soğutmadan hızlı bir şekilde kavanozlara doldurmanızı tavsiye ediyorum. Sosumu doldurmak için böyle bir cezve kullanıyorum. Bu sayede pratik bir şekilde sosumu kavanozlara dolduruyorum. Sosumu doldurmak için 10 tane 1 kilogramlık kavanoz hazırladım. Sosumun hepsini kavanozlara doldurduktan sonra kavanozların kapağını kapatıp üzerine kalınca bir bez kapatacağım ve ertesi güne kadar hiç ellemeden bekleteceğim. Ertesi gün olduğunda kapaklarını kontrol edeceğim. Eğer kapakları tuttuysa serin ve kuru bir yerde kış için saklayacağım. Bu arada sosumuzun rengi de muhteşem görünüyor. Hem rengi hem de kıvamı çok güzel oldu.
Hızlı bir şekilde sosumu doldurmaya devam ediyorum. 10 tane kavanoz hazırlamıştım sosumu doldurmak için ama 9 tanesi doldu. Sosumu kavanozlara doldurduktan sonra kavanozların ağız kısmını temiz bir bezle silip kuruluyorum. Daha sonra da kavanoz kapaklarını 3 geri 1 ileri olacak şekilde çevirerek kapatıyorum. Bütün konservelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Kapağını 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Kesinlikle hiçbir konservemde kapak atma olayı olmadı. Kavanozlarımı hazırladıktan sonra şöyle kenara alıyorum. Şimdi üzerine bir bez kapatacağım ve ertesi güne kadar bekleteceğim. Ertesi gün olduğunda üzerindeki bezi aldım. Şöyle küçük bir reçel kavanozum vardı. Artan sosumu da ona doldurup hazırladım. Hemen sizlere rengini, kıvamını yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir sos oldu. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.